Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle otomatik sayfa numaralandırmayı göreceğiz. Arkadaşlar çok kolay ve pratik bir yöntemi var. Type tool'umu alıyorum. Master sayfamdayken bir yazı alanı oluşturuyorum. Şöyle yakınlaşalım. Bir yazı alanı oluşturdum arkadaşlar. Sonrasında CTRL Shift Alt ve Number'ın N'sine tıklayarak arkadaşlar şöyle gördüğümüz gibi şöyle bir A yazısı ortaya çıktı. Arkadaşlar bu harfimiz sayımızı ifade eden harf. Arkadaşlar bu harfin aynısını şöyle kopyalayarak Alt ve Shift yöntemiyle kopyalayarak yan tarafa aldığımda bütün sayfalarımda sayfa numarası çıkacaktır otomatik olarak. Görmüş olduğumuz gibi bütün sayfalarda sayfa numarası çıkmış oldu. Çoklu sayfalarda sıkıntı yaşamamamız için arkadaşlar şu sağ taraftaki, özellikle sağ taraftaki sayfadaki numarayı seçip buradan arkadaşlarım sağ hizalıya tıkladığımızda daha iyi bir sonuç elde edebiliriz. Böylelikle otomatik sayfa numaralandırmayı da Master Page üzerinden görmüş olduk arkadaşlar.